Merhaba sevgili dostlar. Bugün eterik beden, duygusal beden, zihinsel beden ve ruhsal bedenden çok kısa olarak sizlere bahsetmek istiyorum. Şimdi eterik beden dediğimiz bizim fiziksel bedenimizin üstünde tamamen bir elbise gibi kaplanmış bir alan düşünün. Biz buna eterik beden diyoruz. Bir adı sağlık bedeni de diyebiliriz. Neden? Çünkü öncelikle benim kendi fiziksel bedenim hastalanmadan önce benim eterik bedenim hastalanmaya başlıyor. Yani benim eterik bedenimde bir işler ters gidiyor. Ondan sonra benim sağlık bedenim, yani fiziki bedenim hastalanıyor. Demek ki eterik bedenin görevi benim sağlıklı, fiziki bedenimi sağlıklı tutmakmış. Eterik bedenim güçlü, sağlam olursa o zaman benim fiziksel bedenim de sağlıklı oluyor. Gelelim eterik bedenimin bir üst katmanı duygusal beden. Duygusal beden adında anlaşıldığı gibi bütün duygu işleri tamamen bu katmanla ilgili. Ne yapıyor duygusal beden? Bir üst katmanından gelen bilgileri kişinin kendi süzgecinden geçirerek duygu durumu oluşuyor ve daha sonra bu duygu durumu eterik bedene aktarılıyor ve eterik bedenden de fiziksel bedenime geliyor. Şimdi benim duygusal bedenimde olumsuz duygular, olum, yani bedenime gelen, e, duygusal bedenime gelen bilgiler orada kişinin süzgecinden geçerken eğer olumsuz duygu olarak geçerse olumsuz duygular eterik bedene aktarılıyor ve eterik bedenim olumsuz duygular aslında zayıflamasına sebep oluyor ve bu şekilde de benim fiziksel bedenime girdiği zaman da orada hastalık olarak ortaya çıkıyor. İşte bu yüzden hastalıkların temel kaynağı duygudur diyebiliyoruz. Geldik bir üstü zihinsel beden. Zihinsel beden de adı üstünde fikirlerimizin yapısını barındırır. Şimdi zihinsel bedeni sağlıklı olmayan bir insan başkalarının kararlarıyla hayatını idame ettirir. Yani sürekli başkaları ne der mantığıyla yaşamını sürdürür. Kararsızdır, karar veremez. Sürekli başkalarının e, fikirlerinin, kararlarının etkisi altındadır. Ve bu da tabii ki zihinsel beden için son derece sağlıksızdır. Zihinsel bedenimiz sağlıklı olduğu zaman orada olumsuz düşünceleri eler, yerine mantıklı, olumlu düşünceler yerleştirir. İşte zihinsel bedenin de en önemli işlevi budur. Ve ben zihinsel bedenimi sağlıklı tutarsam oradaki olumsuz düşünceleri eleyip son derece sağlıklı, olumlu, mantıklı düşüncelerle süzgeçten geçirirsem ve benim duygusal bedenime o bilgiler doğru bir şekilde aktarılırsa ve duygusal bedenimde oradaki duygular olumlu olarak işlerse, sonra benim eterik bedenime o şekilde geçerse ve eterik bedenim güçlenmiş olur ve böylelikle fiziksel sağlığımda sağlam bir şekilde hayatımı idame ettirmiş olurum. Ama aksi takdirde benim zihinsel bedenimde, çünkü ben zihnimde bir şeyleri kurarsam, düşünürsem, işte bu düşüncelerim benim duyguya dönüşür ve belli bir müddet sonra bu duygularım olumsuzsa eterik bedenime geçer ve eterik bedenimdeki her şey otomatikman fiziksel bedenimde sağlıklıysa sağlıklı, eğer zayıflamışsa da hastalık olarak kendini gösterir. En üst bedenimiz ruhsal beden. Ruhsal bedenimizin titreşimi diğerlerine göre çok yüksektir. Bu yüzden algılanması da çok zordur. Tamamen evrensel enerjiler ruhsal bedenimizden auramıza girerler ve burada bir değişime tabi tutulurlar ve daha sonra zihinsel bedene aktarırlar, aktarılırlar ve daha sonra bir alt bir alt olmak üzere fiziksel bedene yansır. Bu yüzden ruhsal beden bütünle bağlantısı güçlü olan insanın ruhsal bedeni sağlıklı olur. Ruhsal bedeni sağlıklı olan insanın sağlıklı enerji zihinsel katmana geçer. Zihinsel katmanında da sağlıklı olan enerji tamamen duygusal, eterik ve fiziksel beden olmak üzere tamamen kişinin tertemiz bir yaşam enerji halinde geçer ve o kişi yaşam enerjisi saçmaya başlar. Ve böylelikle aslında bedenimizin bizim sağlıklı olması işte öncelikle ruhumuzu, yani bir şekilde ruhumuz sağlıklıysa, temizse, psikolojimiz sağlıklıysa, sonra düşüncelerimiz gerçekten e, sağlıklıysa, duygularımız olumluysa, işte bunlar tamamen benim eterik alanımdan fiziksel bedenime geçer. Bu yüzden öncelikle ruhsal bedende bir sorun olursa, işte o zaman dışarıdan alınan enerji o soruna göre şekilleniyor ve o sorunlu haliyle katmanlara gidiyor. Ve o katmanlardan da tamamen bizim fiziksel bedenimize geliyor. Şifa olsun.